Biz bahar zamanından olduğumuz zaman Bingöl Karlıova'ya gidiyoruz. Bingöl Karlıova'dan 3-4 ay kalıyoruz. 3-4 ay yazın. Ondan sonra biz döndük, 3-4 ay kaldıktan sonra direktmen aşağı dönüyoruz. Karlıova'ya, Bingöl'e, Karlıova'ya dönüyoruz. Çünkü çocuklarımız yazın bittikten sonra biz çocukları okula gönderiyoruz. Çünkü vaktimiz doluyor. Mecburen direktmen Elazığ memleketimize dönüyoruz.
Elazığlıyız. Biz kışın Urfa'ya gideceğiz, Elazığ'da kalacağız. Yazın, bahar zamanında biz Çavreşi Yaylası'na, Bingöl Karlıova'ya geleceğiz. Burada 3 ay, 4 ay kalacağımız zaman yine aşağı iniyor. Bir hafta, 10 gün, 15 gün burada kalacağız. Buradan sonra yine yükleyecek. Kimi Urfa'ya gidecek, kimi burada kalacaksın. Yani Elazığ'da kalacaksın. Bu kadar basit yani.
Zaten ne baka bravo tabii bikşin.